Bir zamanlar büyük bir şehrin kenarında Gakkak Ormanı adında bir yer varmış. Bu ormanda zeki ve birbirine çok bağlı bir karga çetesi yaşarmış. Çetenin lideri Kara Kanat, herkesten daha akıllı ve cesurmuş. Yanında ise Minik Gaga, Çevik Tüy ve Patlak Göz gibi yardımcıları varmış. Kargalar ormanı temiz tutmak için her gün çöpleri toplar, geri dönüşüm için ayırırlarmış. Ancak bir gün ormana yakın bir piknik alanından gelen çöpler o kadar çoğalmış ki kargalar bile başa çıkamaz hale gelmiş. Bir sabah Kara Kanat ormanın kenarında ağlayan küçük bir tilki yavrusu görmüş. Tilki yavrusu, minik tilki, annesiyle birlikte piknik yaparken annesinin değerli kolyesini çöplerin arasında kaybetmiş. Minik tilki, "Annem kolyeyi bulamazsam çok üzülecek," diye ağlıyormuş. Kara Kanat hemen çetesini toplamış ve bu işi halledeceğiz, demiş. Kargalar çöpleri hızla toplamaya başlamış. Minik Gaga plastik şişeleri ayırmış, Çevik Tüy kağıtları bir getirmiş, Patlak Göz ise camları dikkatlice toplamış. Kara Kanat ise çöplerin arasında titizlikle kolyeyi aramış. Sonunda bir çöp yığınının altında parıldayan kolyeyi bulmuş. Minik tilki kolyeyi görünce sevinçten havaya zıplamış ve kargalara teşekkür etmiş. Bu olaydan sonra kargaların zekası ve yardımseverliği tüm ormanda duyulmuş. Hatta insanlar bile kargaların ne kadar akıllı olduğunu fark etmiş. Şehrin belediye başkanı kargaları onurlandırmak için çevre kahramanları ödülü vermiş. Artık insanlar çöplerini yere atmak yerine geri dönüşüm kutularına atıyor, kargaları da ormanın temizlik kahramanları olarak seviyormuş. Kara Kanat ve çetesi her gün ormanı temizlemeye devam etmiş. Minik tilki de onlara sık sık yardıma geliyor. Birlikte çevreyi koruyorlarmış. Ve orman, kargalar sayesinde her zamankinden daha temiz ve güzelmiş. Kargalar, zekaları ve yardımseverlikleriyle herkesin sevdiği kahramanlar olmuş. Artık kimse onlara uğursuz demiyor, aksine onları çevre dostu olarak görüyormuş. Ve böylece kargalar ile insanlar arasında güzel bir dostluk kurulmuş.